Bazı konuşmalarınızda hükümetin kaleminin kırıldığını ifade ettiniz. Bu hükümeti devirirlerse ülkemizin sonrasında yaşayacağı süreci nasıl görüyorsunuz? Elbette gaybı bilen Allah'tır ama benim gördüğüm kadarıyla e, hükümetin varlığının artık İslam'a faydadan çok zarar getirdiğini düşünüyorum. Çünkü Müslümanları demokrasi taraftarı yaptılar bu hükümetle. İslam medeniyeti anlayışını terk ettirdiler bu hükümetle. Müslümanlar laiklik taraftarı yaptılar bu hükümetle. Ve diktatörce kanunlar çıkartıyorlar bu hükümetle. Ve bana öyle geliyor ki hükümet bazı güçlerin elinde esir. Onların dediğini yapmak zorunda kalıyor. Bir takım açıkları var herhalde. O açıklarından dolayı şantaj yapıyorlar. Şunları yaptın yaptın yoksa sana gösteririz diyorlar. Artık onların elinde esir. Onun için mesela bir kardeşiniz, diyelim ki bir Müslüman kardeşiniz düşmanın elinde esirse ve düşman onunla size zarar veriyorsa, onunla size zarar veriyorsa, iki duayı yaparsınız. Ya Rabbi ya kurtar, esaretten kurtar ya da canını al, ölsün çünkü İslam'a zarar veriyor. Ben de bu iki duayı yapıyorum. Ya esaretten kurtulsunlar, başkalarının maşası olmaktan çıksınlar. Derin güçler hükümeti ele geçirmiş vaziyetteler. Hatta sadece onlar da değil. İnternet aleminde gizli bilgilere sahip olan bazı kimselerin yaptığı paylaşımlardan anlıyoruz ki aslında başbakan ile hükümet içinde başka bir ekip karşı karşıya, Tayyip Erdoğan taraftarları ile Davutoğlu taraftarları karşı karşıya ama çok belli etmiyorlar, herkesin haberi yok. Ve görüldüğü kadarıyla Ee, hani son yıllarda moda oldu paralel lafı. Paralel bir hükümet var. Hükümete paralel bir hükümet. Hükümet özgür değil ve hükümete paralel bir hükümet hükümetin içerisinde ve başbakanın sözünü takmıyor, emri Tayyip Erdoğan'dan alıyor. Başbakan ha var ha yok onların gözünde. Hiçbir kıymeti olmayan bir insan gibi. Onun bakanıdır. Onun emrindedir güya ama emri Cumhurbaşkanından almaktadır, başbakanı takmamaktadır. Durum bu. Fakat daha henüz bunlar ayyuka çıkmadı. Bilenler biliyor sadece. Bu yakında ayyuka çıkacak. Bu böyle devam etmez. Bir yerde bir patlama olacak. O zaman şimdi bilmediğiniz çok şeyleri göreceksiniz. Neler yapılmış neler. Neler dönmüş neler on üç yıldır. Neden diktatör kanunlar çıkarılmaya çalışılıyor? O zaman anlayacaksınız. Neler yapılmış neler gördükçe resmin tamamını anlayabileceğiz. Ama şu anda henüz daha netleşmedi çünkü daha konuşan az. Hala güçlüler ve konuşanları susturabiliyorlar. Bir gün münasebetler bozulduğunda o zaman konuşanlar çoğalmaya başlayacak. İşte o zaman gerçekleri bu millet öğrenmeye başlayacak. Ondan sonra ne olur? Bilmiyorum ne olur ama bu gidişat iyi bir gidişat değil. Ben bu şekilde devam ederse de hiç hayırlı olmayacağını görüyorum. Bu hükümet devrilirse yerine ne gelir? Bilemiyorum ama bir koalisyon bundan daha hayırlı olabilir yani. A K P içindeki bazı muhalifler ayrı, ayrı bir parti kurarlar da sonrasında A K P ile e, koalisyon ya da bir başka partiyle koalisyon yaparlarsa A K P'nin bu tavırları belki bitebilir, millet bu tavırlardan kurtulur.
Bütün dünya olayın farkında. Bugün Almanya'dan yapılan açıklama, yüz otuz beş Alman milletvekili Cumhur, Cumhurbaşkanı'na mektup yazdı. Bu yaptığınız nedir? Nereye gidiyorsunuz? Herkesi susturuyorsunuz. Bütün gazeteleri, televizyonları, size muhalif olan herkesi susturuyorsunuz. Bu durum kaygı verici dediler. Amerika'dan bugün açıklama yapıldı. Amerika'da aynısını söyledi. Hani biz onlar dediği için değil. Ben de bakıyorum, ben de kaygılıyım. Onlar dediği için değil. Her tarafa kayyumlar atanıyor. Okullara, cemaatin okuluysa okullara, dershanelere, şeylere, e, e, holdinglere, gazetelere, televizyonlara. Bana öyle geliyor ki hükümete de bir kayyum atanmış gibi. Sanki hükümet de başbakanın elinde değil, bir kayyum tarafından idare ediliyor. Hatta o kayyumun da adını veriyorlar da ben adını vermeyeyim. Ben Allah'tan Allah'tan niyazım şu ki A K P'nin bu gidişatını Allah bir dur desin. Bu şımarıklığa, bu diktatörlüğe Allah dur desin. Ama dur derken de, derslerini verirken de Müslümanlara zarar gelmeden, Rabbim için yollar çoktur. O en iyisini bilendir.